Chiptest Merkezi'nden merhaba. Intel'in X doksan dokuz yongalı ilk atağını yapan Asus X doksan dokuz A ve X doksan dokuz Deluxe anakartlarını geçtiğimiz günler tanıtmıştı. Haswell E platformunun kullandığı X doksan dokuz yonga seti anakart bizlere pek çok yenilik sunuyor. Intel'in Haswell E platformu ile yalnızca işlemci tarafını değil, aynı zamanda Asus'un bu platforma uygun anakartıyla da dikkat çekici detayların olduğunu söyleyelim. X doksan dokuz ile birlikte artık bilgisayarından yüksek performans elde etmek isteyenlerin yanı sıra bilgisayarından uç performans almak isteyen üst düzey kullanıcılar da bekledikleri desteği görebilecek. Peki elimizdeki Asus X doksan dokuz A bizlere neler sunuyor? Getirdiği yenilikler neler? Şimdi daha yakından bakalım. Asus'un yeni tanıttığı X doksan dokuz anakartlarından X doksan dokuz Deluxe, Asus'un bu platformdaki amiral gemisi konumundaki kartı. Bugün inceleyeceğimiz X doksan dokuz A ise amiral gemisinin takipçisi bir kart. Z doksan yediden sonra Intel'in yeni yonga seti X doksan dokuz destekleyen kart yeni soket yapısında. Yeni Haswell E'ler için kullanılabilecek olan anakart L G A iki bin on bir tire üçü destekliyor. Böylece sekiz çekirdekli Haswell E işlemcilerin kullanılabileceği kart Intel'in bu platformda Hyper-Threading teknolojisini desteklemesiyle de sekiz de sanal çekirdek çekirdeği bir arada kullanabiliyor. Öte yandan artık D D R dört RAM'lerde serbest. X doksan dokuz A üzerinde toplamda sekiz adet D D R dört slot bulunuyor. Standart iki bin yüz otuz üç megahertz hızında çalışan RAM'ler üç bin iki yüz megahertz gibi uç sınırları zorlayabiliyor. Öte yandan kart üzerinde toplamda altmış dört gigabayta kadar RAM kapasitesini, e, görebiliyorsunuz. Anakart üzerine baktığımızda L G A iki bin on bir üç soketinin her iki yanında yer alan güçlü D D R dört RAM slotlarından başka Kuzey Köprüsü'ne dikkat çekiyor. Kartın Deluxe versiyonunda bu alan biraz daha geniş ve ek bir ısı borusuyla güçlendirilmiş. Burada yer alan Dual Intelligent Processors beş ibaresi bize Asus'un bu kartta beş yönlü optimizasyon imkanı sunduğunu gösteriyor. İşlemci performansı, enerji sarfiyatı, kararlı dijital güç, sessiz ve serin fanlar ve ağ trafiği optimizasyonu ile her anlamda yüksek performans, e, bekleyenlerin ihtiyacını karşılayabilen kart, geniş hız aşırtma seçeneklerini kullanıcılara sunuyor. Kartın bağlantılar yönünde bir hayli geniş. Öncelikle kart üzerinde geniş bir alana U S B bağlantılarının dağıldığını söyleyelim. Arkada ise altı adet U S B üç sıfır bizleri karşılıyor. Yine burada dört adet U S B iki sıfır noktası görüyoruz. Intel Gigabit Ethernet ise yine burada. Ancak arka bağlantılar arasında dikkati çeken bir detay ise herhangi bir görüntü aktarım noktasının bulunmaması. H D M I, V G A veya DisplayPort gibi bağlantılar X doksan dokuz A'da bulunmuyor.
Bunun sebebi ise kartın üst düzey nitelikte olması. Yani bu kartı alan kullanıcılara tam performans alabilmeleri için harici bir ekran kartıyla kullanmaları tavsiye edilmiş. Yine ünlü Asus BIOS'un bulunduğu anakartta ses desteği ise Crystal Sound iki ile çözülmüş. Oyun, film ve müzik gibi tüm multimedya uygulamalar için ek ses kartına ihtiyaç duyamayacağınız bir çözüm sunan Asus bu noktada da bizim kadar kullanıcıların da beğenisini kazanacaktır diye düşünüyoruz. Asus X doksan dokuz A üst düzey bir anakart olarak dikkat çekiyor. Yeni Haswell E işlemcileri ile uyumlu çalışan anakart D D R dört RAM'leri desteklemesi ve az önce de bahsettiğimiz gibi e, pek çok önemli detayı ile yüksek ölçülerde bir kart olmayı başarıyor. Elbette tüm bu güç potansiyeli anakartın fiyatına da yansıyor. Asus X doksan dokuz A ekstrem kullanıcılar tarafından tercih edilebilir. E, yeni platformların ortaya çıkması ve D D R dörtlerin de artık hayatımıza girmesiyle birlikte yeni ve güçlü bir sistem toplamak isteyenler Asus X doksan dokuz A'yı yakından inceleyebilirler.